Kadroyu yapmadınız hocam.
Hocam kadro?
Yazmış hocam sonra.
Sonra nerede? Kalem, kalem, kalem. Volkan'la başlıyoruz. Tolga, Tolga Volkan'la başlıyoruz. Geri dörtlü. Gökhan, Emre, Servet, Balta, Marco, Emre, Tümer, Arda, Tuncay, Nihat.
Olur bu takımda olur biliyor musun?
Hocam heyecan yaptık açıklar.
İsimler heyecanlı ama. Yine mi oynuyor? Benim, yanım, benim yanımda her zamanki gibi Tolga, Semih, Volkan ve Ahmet zaten Dursun.
Dursun.
Tamam.
Semih ben eli kaldıracağım hemen.
Bravo hocam. Bravo hocam.
Arkamdaki görmüş olduğunuz statta bir yardım maçı oynanacak. iki bin sekiz bizi çok gururlandıran millilerimiz İsviçre ile, ki o maç unutulmazdı, hikayesini anlatmıştık. Bir kez daha karşılaşacaklar. Aslında İsviçrelilere de teşekkür etmek lazım. Çünkü e, bizim depremzedelere yardım etme amacımıza onlar da katkı sağlıyorlar. Etraf çok kalabalıklaşmaya da başladı. Güzel bir organizasyon olacak. İnşallah hayra gidecek. Hep beraber de takip ediyor olacağız. Hadi bakalım. Maç için mi geldiniz?
Güzel insan tabii abi.
Yani seni hiç tahmin etmiyordum geldiğini de gerçekten sürpriz oldu.
Tahmin etmeyeceğim bir şey daha olacak. Akşam beşte maç yapacağız. Ee, ve hiç hazır değilim. Umarım.
Abi senin her halin hazır yani.
Yani.
Abi. Abi Stefan Kuntz seni alsın var ya, hepsinden daha iyi oynarsın.
Ben o hocayla oynayacağımı zannetmiyorum. Ben biraz hoca seçerdim.
Abi sen
Fatih Hoca, İmparator.
Topçu olsaydım. Ha, mesela o yani Kaan dediği zaman
İmparator
Aynen.
Alan olurdu muhtemelen.
Seninle oynanır abi yani. Seninle her şey eğlenceli. Hem videolarını gerçekten severek takip ediyoruz.
Kardeşlerim benim çok güzel gaz veriyorsun.
Yani-
Saat beşte benim sol çapraz, ön çapraz bağım yoktur. Sağda bugün bırakacağım. sağ tarafı da.
Abi masaj gerekiyorsa söyle hemen atlayalım sahaya.
<laughs> Yine de kötü oynarsam aramızda kalsın.
Abi, Bak, Sen Merih Demiral için falan güzel videolar yapıyorsun.
Yok, sen-
Evet.
Biz de senin için yaparız. Abi efsane oynuyor falan diye.
Adamsın. <laughs> Eyvallah. Hadi akşam görüşürüz o zaman.
Kolay gelsin
Eyvallah. Hadi bay bay. Yanımızda Türkiye'nin en önemli spor yorumcularından biri var.
Aa.
Serhat Kelleci deyip <laughs> şey, ya yanlış isim söyledim.
Abi yanlış oldu.
Serdar abi bu kadar analiz yapıyorsun. Şimdi akşam ya ben senin maçta durumunu analiz edersem ne olacak abi?
Abi onu izlemeyin. Gerçekten izlemeyin. Yani büyük rezillik var akşam.
Büyük...
Ama bak iddialı konuşuyorum. Severim. Çapizat'ın sağından atıp solundan geçeceğim.
Abi Şapizat'la mı oynayacağız biz?
Seyret. Ne bileyim işte sallıyorum şu anda.
Kubilay Türk Yılmaz'ı gördüm.
Hani... O da olur.
Mıyız?
Kubilay'ın da Kubilay Türk Yılmaz'ın da sağından atıp solundan geç.
Abi yemin ediyorum Ben sabahtan beri var ya Fatih Doğan'la falan oynayacağız zannediyorum, nasıl rahatım.
Ama ondan ben, geçemem herhalde ya. Kubilay
İki tabak börek ye. Sor bana.
Kimsiniz?
Mikrofonu güzel tut.
Kimsiniz?
Evet. Ee, Kaan benim ismim.
Nereden
Senin adın da mı Kaan? Nereden biliyorsun diyor. Oğlum benim adım da Kaan lan. <laughs> Ronaldo, Messi, Lewandowski, Haaland.
Pele. Pele. Pele.
Hele mi?
Pele.
Oğlum gerçekten reenkarnasyon var galiba ha çocuk. <laughs> Pele. Ne alaka be? Saat yirmide iki bin sekiz Türkiye'si ile iki bin sekiz İsviçre'si maç yapacaklar. Ama ondan önce herkesin biraz eğlenmeye, gülmeye ihtiyacı var diye bizi seçtiler abi. İsviçre'de. Şimdi göstereceğim abiyle biz rakip olacağız abi. Başka bir şey söylememe gerek yok. Bir abiyi çek, bir bizi çek. Ha. Ad, adına da Orçun. Adına da All Star diyorlar. Yersen. Serdar abi. Onların kaptanı taktik veriyordu abi. Bir şey söylemek ister misin bize? Beyler bak bak bak. Tamam. Teşekkürler abi. Orçun bir rakibi göster abi. Gel. Nasıl hazırlanıyorlar? Bir de bize bak abi. Hala mevki belirleyeceğiz. Az sonra... Hadi artık ya. Bir...
Kaan Bey, ayağınıza top değmeden devre bitti. Ne diyorsunuz?
Ben öne geçeceğim şimdi abi. Takımın en güçlü iki adamından kaçtık. Tam karşıma geldiler. Tamam mı? Bak bir tane boş koşu asistim var. Yani orada koşu çok önemli. İşte sizin gibi böyle skor yazarları bu işten anlamaz. İkincisi bir tane asistimin de güme gittiğini düşünüyorum. Ve ben bir sağ bekim. Özür dilerim. Yani kimse benden Tümer Metin performansı beklemesin yani.
Better we have the ball. Okay.
Kimdi? Stoper miydi o? Stoperdi değil mi o?
Cuando tenemos el balón, cuando tenemos el balón, que corra el balón, ¿vale?
No perdemos balón.
No conducimos con el balón. Siempre el balón va más rápido que nosotros. ¿Vale?
Hacı o sarı kafalı kimdi ya?
Semih, Semih, ¿vale?
O sarı kafalı kimdi?
No perdemos balón.
Dos toques, Corre balón.
Forvetleri vardı bir tane forvetleri.
Ulan bir an var ya futbolcu dönemlerim aklıma geldi.
Bak biraz daha otursaydı.
Yok.
Sanki rüya görüyorum gibi değil mi? <laughs> Dejavunun değil
Ama nasıl gidiyor biliyor musun?
Maç önünde muhteşem hareketleriyle Nihat onuncu saniyede atmış oldu deparla.
Siz oynadınız mı?
Oynadık. Fark yedik abi. Abi beşinci lig topçularını çıkarmışlar karşıma. Embolo, Batshuayi hepsi karşımızda.
Ne oldu? Sonuç?
beş tane yedik abi. Ayıptır söylemesi. beş bir.
İyi gol Abi bizim yarım saat var maçı ha.
Bir tane attık, bir tane attık.
bir sıfır öne mi geçtiniz?
Tamam.
Altı buçuk.
<laughs> Yok abi. üç sıfırdan üç bir. Değil mi Orçun? Yanlış mı hatırlıyorum? Ben hiçbir şey hatırlamıyorum maça dair.
Artık orada birkaç savunma arkası deneriz. Son koşu. Koşu deneriz.
Ama bir ke iki kere.
Hayır, önceden sıkışınca savunma arkasına atıyorduk. Nihat koşuyordu da.
Bence şöyle yapalım ya. Tümer abiyle.
Semih'e yerden atın.
Tümer abiyle var. Emre abi sen ikili baskı bize Tuncay abiyle Nihat abiyle.
Sen yine
Bir, bir şöyle bir deneyelim bakalım ne olur. Olmazsa geri çekiliriz.
Yine atarız, denemiş oluruz ya.
Şu mangoya güveniyorum abi.
Arkadaşlar söyledim onlara ben. Handbol gibi oynuyoruz. Yani yeter ki on bir olsun içeride. Devamlı değiştireceğim. Beni beklemeyin. Hani siz hayır. Hocam deyip kenara oradan biz birini hemen ki sakatlık olmasın. Daha durumunuzu da bilmiyorum. Anlattığımıza göre felaket bir durum var yani.
Bir on dakika çıkar hocam.
<laughs> Yani ondan keyif alın. Futbolcunuzda da aynı şeyi söylemiştim size. Oynadığınızdan keyif alın diye. Keyif alın. Buraya gelmek önemli. Hem Lozan'da yüzüncü yıl, hem Cumhuriyet'te yüzüncü yıl. Şanslıyız bence. Lozan'dayız. Yani Türk ülkesinin tapusu Lozan. Dolayısıyla az fedakarlık değil, dikkatli de olun. Zorlamayın ama elinizi işaret etmeyi de ihmal etmeyin. Bol şanslar. Bu formalarla kaybetmedik. Burada ona göre kaybetmeyelim. Ee, o, o gün olmayan arkadaşlar vardı, sakat olanlar vardı. Buyurun Buyurun, rica ederim.
Bir şey rica ederim. Çok uzun top atmasın. Ayağı
Zaten başlayın oradan Emre.
Ayağı oynayalım.
Ha, acele etmeyin. Hiçbir zaman biz zaten öyle bir şey demedik ki. En iyi zamanında aynısını söyledik.
Soyunma odasına girer girmez hemen Nihat'a uzun top atacağız dedi de.
Hadi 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 hadi.
Arda bugün Eyüpspor'un antrenörü. Volkan Demirel Hatayspor'la antrenmana çıkmak zorunda. Ya da Servet Hoca Sivasspor'u çalıştırıyor. Mesaileri, işleri, güçleri başından aşkın. Ben hocaları söyledim. Diğerlerinin de öyle. Ama bir telefona, Cüneyt Yalınkılıç'ın bir ricasına buraya geldiler. Niye? Çünkü depremzedelerin desteğe ihtiyacı var. Ve biliyorum ki Cüneyt abiden de vakıfım duruma. İkiletmeden. Şurada ufak tefek sorunlar çıkmadı mı? Çıktı. Hiçbiri futbolcu kaynaklı değil. iki bin sekizde nasıl gönülleri bizi fethettilerse şahidim. iki bin yirmi üç Eylül ayındayız. Yemin ediyorum bir kez daha e, müthiş saygım arttı. Galiba e, bu kuşağa bu kadar sevgi duymamız boşuna değil. Ya da bu kadar saygı duymamız boşuna değil. E, hakikaten helal olsun. Allah da bir daha bize e, o lanet felaket Şubat akşamı gibi bir akşam inşallah yaşatmasın. Öncelikle teşekkür ederiz. Bu büyük organizasyona, bu anlamlı organizasyona müthiş katkı sundun.
Ben teşekkür ederim.
Kalabalık da muazzam. Sen de bir şeyler söyle.
Teşekkür ederim.
Futbolla aran iyi zaten de.
Ya şurada şarkı söylerken inanılmaz bir an yaşadım.
Ne oldu?
Yani şarkı söylüyorum ve bir anda önceden ekranların başında izlediğim, onlarla birlikte heyecanlandığım oyuncuların hepsi bir anda sahaya döküldüler.
He. Eyvallah.
Yani bundan daha güzel bir şey olabilir mi ya?
Aynen.
İnanılmaz yani.
iki bin sekizde ne yapıyordun turnuvada? Hatırlıyor musun turnuvada?
Vallahi bu, bir bu maçı bir de e, Hırvatistan ya da Çek Cumhuriyeti maçını. Evet, Çek Cumhuriyeti maçını çok net hatırlıyorum yani.
He. Abi çok duygusal değil mi? Bütün bütün mevzu öyle yani.
Vallahi çok duygusal yani, yani tüyler diken diken yani.
He. İyi ki varsın. Ayağına sağlık. Zaten ağzına sağlık.
Çok teşekkür ederim ya.
Çok teşekkürler.
İnanılmazdı yani.
Sağ ol.
Gerçekten ben teşekkür ediyorum.
Sanki tekrardan oynanıyor. Hani gerçekten tekrardan derken hani ilk sefermiş gibi yani.
Evet, dejavu. Evet.
Hani çok garip.
<laughs>
Hiç böyle hissedeceğimi tahmin etmezdim yani buraya gelirken.
Aynen abi.
Harika, çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Alacağız maçı. <laughs> Eyvallah.
Tuncay koçmuştu. Arda. Arda bıraktı. Nihat vurur oradan. Vurdu. Sekti. Röveşata. <laughs> Offside ama hareket çok klas. Ahmet pasını verdi, offside. Çok güzel gol Semih'ten. Ama bayrak kalktı. Golü verdi hakem. Offside'i geçerli saymıyor. Golü veriyor. iki bir oldu. Volkan. Volkan. iki iki.
Allah Allah. Herkes şey içiyor ya.
Ben oturacağım, ben oturacağım. <laughs> Abi buraya ben oturacağım hocanın yanına.
Buraya benden başka kimse oturamayacak.
Herkes bunu içiyor.
Hocam reklam yapmayalım. Otur ya, otur. Otur paşa, otur. Durun arkadaşlar.
Oh, sıkıştık, sıkıştık.
Herkes şey içiyor ya, nedir bu?
Gel, gel Emre abi. Eksik var mı? Otur. Baba otur. Şey otur abi.
Semih'in arkasındaki çıkmaz fotoğrafta.
Evet, çok.
Hayır.
Futbolu niye sevdiğimizi anlamayan olursa bu video güzel bir ispatı vücut oldu. Çok duyguluyuz. İzleyen herkes duygulanmıştır zaten. Üstüne ne söylenir bilmiyorum. Bazen de bilemezsin ne söyleyeceğini. Böyle anlardan, öyle videolardan bir tanesi. Cüneyt Yalınkılıç'ın emeklerine sağlık. Fatih Terim ve öğrencileri deriz ya hep. Hepsinin yüreğine sağlık. İyi ki varlar. Bize de şahane ama duygu dolu bir gün yaşattılar. Biraz da <laughs> yorulduk tabii maç yaparken. Ama bu memleketi, bu memleketin insanını ve elbette futbolu çok seviyoruz. Bugün bir kez daha anladık. Görüşürüz.